Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomda sizlere ahududu modeli göstereceğim. Ahududu modelini özellikle hırkanın kolunda hem büyüklerde hem çocuklarda hırka kollarında çok güzel oluyor arkadaşlar. Bazı arkadaşlarım hırkayı tamamen yapmış ama kollarda ben daha çok seviyorum arkadaşlar. Şimdi hep beraber öreceğiz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarımı arkadaşlarınızla, gruplarınızla paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, şişimin üstüne 22 ilmek aldım. 2-3 sıra lastik ördüm. Bunu istediğiniz lastik modeli kurabilirsiniz arkadaşlar. İlk önce baştaki ilmeği şişimin üstüne aldım. 2 ilmek ters örüyorum. 1 ilmek düz. 2 ilmek ters. Başlangıç bu şekildedir. 2 ters, 1 düzdür. 2 ters, 1 düz. 2 ters, 1 düz. 2 ters, 1 düz. Sonuna kadar bu şekilde öreceğim. 22 ilmek tam denk geliyor. Model bozulmuyor arkadaşlar. Sonunda 3 ilmeğimiz kalıyor. Şimdi bunu ters tarafı da tersi ters düz düz öreceğim. Ters tarafı da tersi ters düzü düz ördüm. Şimdi düz taraftayım. 3 tane başta ilmeğim var. Biri dikiş olacak. 2 ilmek de modelimizin ilmekleri. Şimdi bu düz ilmekte 5 tane ilmek çıkartacağım. İlk önce 1, bir tane arttım, 2, bir tane örüyorum, 3, yine bir tane arttım, 4, ördüm, 5 ilmek oldu. Toplam 5 ilmek. Ortada 2 tane ters ilmeğim var. 2 ters ilmeğimi örüyorum. Bir düz ilmeği örüyorum. Bu düz ilmek de ikinci örneğimizin alt kısmıdır. 2 tane ters örüyorum. Yine bir tane kuracağız. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ördüm. Aynı yerde 2 ters, 1 düz, yine 2 ters, Yine model kuracağız. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane yaptım. 1, 2 ters, 1 düz, son 3 ilmeğimiz var. Son 3 ilmeği de ters örüyoruz. 1, 2, 3 tane model kurduk. Ters tarafta ters ilmekleri ters öreceğiz. Bir tane düzü de örüyoruz. Pardon, düz tarafta düzdür. Ters tarafta bir tane ters oluyor. İlk, burada 3 düz, bir ters, 2 düz ördüm. Arttım 5 ilmeği alt sırada kendime doğru ters öreceğim arkadaşlar. Düz tarafta da yani düz olacak. Ters ördüm. 5 ilmeği, 2 tane düz, bir ters, yine 2 tane düz. Arttım 5 ilmeğimi ters öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ilmeğimi ters ördüm. Kalan ilmekleri düzü düz, tersi ters. Yine arttım, ilmeğin yanına geldim. Düz öreceğim. Pardon, ters öreceğim. Düz tarafta düz oluyor. Hep bunu aklımda tutmuşum. Son kalan ilmeğimi düz örüyorum. Şimdi düz tarafa geldim arkadaşlar. 1, 2, 3 tane ikinci modelimiz. 1, 2, 3 tane de şu an kurduğumuz model. Ortadaki ters ilmekler örgümüzün sonuna kadar terstir arkadaşlar. Şimdi 5 ilmeği bu sırada artık ters örüyorum. İlk taban sırasını, ilk sırasını düz örüyoruz. Ters tarafta ters, ters düzde düz oluyor arkadaşlar. Şimdi bu sırada bu 5 ilmeği ters öreceğim. Ortadaki 2 ilmek de hep ters örülecek. Düz ilmeğimi ördüm. 1, 2 ilmek bizim ara ilmeğimizdir. Modelimizin ortası, 5 tane de bizim modelimiz. Ters ördüm. Toplam 5, 6, 7, 8, 9 ilmek ters örüyorum. Bu düz ilmeği de yürüteceğim. Birinci modelimiz bitsin. İkinci de orada kuracağız. Düzün üstünde model kuracağız tekrar.
Şimdi ters tarafa döndüm. Ters tarafta tersi ters, düz düz örüyoruz. Düz tarafa geldim. Şimdi aynı şekilde tersi ters, düzü düz öreceğim. 9 ilmek ters, ortada bir ilmek düz örüyorum. Yine 9 ilmek ters, bir ilmek düz. Şimdi bu sıramı öreceğim. Ters tarafta da öreceğim. Düz tarafta artık diğer modeli kuracağım. Ters tarafı da ördüm. Şu an ters sıralarımızı sayacağız. 1, 2, 3, 4 tane sıra oldu. Kenar ilmeklerimi öreceğim. İpi arkaya atıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğimizi bir ilmek yapacağız. 5 ilmeği bir ilmek yaptık. 2 ilmek kenar ters ilmeğimiz var. Şimdi ikinci modelimizi kuracağız arkadaşlar. Yerleri zaten bellidir. 1, 2, 3, 4, 5. Alt sırada nasıl yaptıysam aynı şekilde yapacağım arkadaşlar. Burada iki ters var, burada iki ters var. 5 tane ters ilmeğimizi de bir yapacağım. Arttığım ilmekleri tekrar hepsini toplayıp bir ilmek yapıyorum. Bu düzde de yine 5 tane ilmek çıkartacağım. 1, 2, 3, 4, 5 ve kenarda 2 tane ters ilmek öreceğim. 5 tane ters ilmeğimi bir yapacağım. 2 tane ters ilmeğimi öreceğim ve modeli kuracağım. 1, 2, 3, 4, 5. Evet arkadaşlar, diğer modelde, bu modelde nasıl yaptıysak aynı şekilde ters tarafta birinci sıramızı ters örüyoruz. Ters tarafta kendimize doğru 5 ilmeği örüyoruz. Modelimizin altı biraz daha güzel gelsin, daha şık gelsin diye. Yani bazı arkadaşlar bunu ilk sırada düz örüyorlar.
Bu şekilde daha şık geliyor. Modelimizin altı daha güzel geliyor. Kestim ilmekleri de düz örüyorum. 5 ilmeği bir ilmek yaptık ya, onu düz öreceğim. 2 tane düz. 1, 2, 3, 4, 5 tane ters. Yine 2 tane düz. Bir tane ters. 1, 2 düz. 1, 2, 3, 4, 5 ters, 2 düz. Şimdi burada hızlı gidiyorum çünkü alt sırada aynı şekilde anlatmıştım. Şu an düz tarafa geldim arkadaşlar. Düz tarafta model tam ortaya çıktı. Şimdi bu sefer de 1, 2, 3 tane bunları artık bitirdik. Üstünde düz yürüteceğiz. Yeni arttığımız yeri model öreceğiz. Şimdi düz örüyorum. Kestim ilmekleri. 5 ilmeği bir yapmıştım. Üstünde düz ördüm. 1, 2 ters. Burada da 5 var. Yine 9 ilmeğimiz ters olacak. Modelin mantığı bu şekildedir arkadaşlar. Çok güzel, çok şahane bir model ama insan ilk uzakta baktığında sanki çok zor arkadaşlar. Yeter ki güzel bir şekilde anlatalım. 9 tane ters, bir düz. Yine burada 9 tane ters. Aynı şekilde ters tarafta düzü düz, ters ters öreceğim. Şimdi arkadaşlar 4 sıra ters oldu. Alt modelde yaptığım gibi şimdi bu düzde bir tane model çıkartacağım. Modelin üstünde tekrar bir tane model çıkartacağım. 1, 2, 3, 4, 5. 2 tane ters örüyorum. 5 ilmeğimi bir yapıyorum. 1, 2 ters örüyorum. Bunu da ters tarafta yanlış örmüşüm. Düzden model çıkartıyorum yine. 5 ilmeğimi çıkarttım. 2 ters ilmeğimi ördüm. 5 ilmeği bir yapacağım. Bunu bitiriyoruz. Diğer düzden model çıkartıyoruz. Bunu bitirdiğimiz zaman burada model çıkartıyoruz.
Evet arkadaşlar, ahududu modelimiz bu şekildedir. Kimi fıstık diyor, kimi ahududu diyor ama eskiden beri benim bildiğim ahudududur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videom burada sona erdi. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.